Siz bana dediniz ki elektronik ne, ne düşünüyorsun? Bir şey arz size. Bir volkanın çapı. Volkan. Evet. Yerimden kalkmaya üşendim. Gidip McDonald'un veya efendim beni ıı, Alakadır kitabını almayayım yerinden diye. Google'a girdim. Dedim herhangi bir volkan adını yazayım. Çapı çıksın. İnat ettim. Bir buçuk saatte bir volkanın çapını Google'da bulamadım. En sonunda Allah kahsetti. Dedi. Alexander McLaren'in kitabını aldım. Açtım önüme McLaren'i yazdım. Şimdi bu konuşma Kaltek'te oldu. Evet. Kaltek'tekiler dediler ki zaten Kaltek'in kötü bir kütüphanesi var. Küçük. Dediler ki bununla da kurtulalım. Her şeyi elektronik yapalım. Çünkü özellikle mühendisler e, diyorlar ki ya bizim eski yayınlara zaten ihtiyacımız yok. Fakat jeoloji bölümü ayağa kalktı. Dedi ki böyle bir şey yapamazsınız. Çünkü dedi bizim Ulaş, uğraştığımız konu yani mesela benim hala 1870'lerde Hint Jeoloji Servisi tarafından Hint deyince yanlış anlamayın İngilizlerin yaptığı Jeoloji Servisi tarafından yayınlanmış kitaplara ihtiyacım var. Bak. Bakacağım haritaya. Değil mi? Efendim internette var. Yok ya. İnternette hele aradığınız yok. Çok azı var. Farkında değil millet bunun. Çünkü aranmıyor. Yani şimdi biz hani elektronik kütüphanelere geçelim diyen zevat yani daha ucuz olur. Hem işte doğru ama yer olmaz. yer bulma sorunu olmaz ama gibi olmaz. Çünkü pratik bir yöntemmiş gibi geliyor. Değil. Ama bu arkadaşa evet. sormak lazım. Zaten siz kaç kitap okudunuz hayatınızda? Ne kadar araştırma yaptınız? Benim hayatım kitapla geçiyor. Evet. Değil mi? Ve benim devletim bana destek olamadığı için ben babamın parasını harcıyorum kitap almak için.